Seni de içimde yaksınlar ya.
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ah her gece.
Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika mı harika bir elbise modeliyle karşınızdayım. Gördüğüm anda tanıtmak için sabırsızlandığım bir elbise, hemen şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle kumaşından bahsedeyim. Likralı bir kumaşa sahiptir hanımlar, gayet rahat bir üründür. Arkasında bağcığı var. İsterseniz bağlayabilirsiniz, isterseniz rahat bırakabilirsiniz. Ben bu formunu daha çok seviyorum. Yaka kısmında fırfır detayı vardır. Çok şık ve şirin bir görüntüye sahip olup kumaşını şöyle sizlere yakından göstereyim. Çok rahat bir kumaşı var. Etek ucumuz hareketlidir. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği bir üründür. elli altı bedene kadar mevcut olup
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Göktun Moda diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.